Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Sizlerle beraber Need for Speed Most Wanted ee, birinci bölümden başlıyoruz arkadaşlar. Ee, artık o oyun serisine başlayacağım. Öncelikle videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ee, beğenin lütfen. Ee, siz beğendiğiniz zaman ben bu videoları çekmek zorunda kalıyorum. Yani siz istediğiniz zaman çekiyorum. Ee, şöyle ilk bölümden başlayalım isterseniz arkadaşlar. Out diyerek. F P S biraz artıyor ama olsun. Yine de İnşallah kasma olmayacak. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Biraz yavaş gidiyorum ama neyse. Kestirmeden gidelim şöyle. Fazla konuşmuyorum arkadaşlar, videoda kusura bakmayın. Ee, sorun olmaz inşallah. Şöyle nitro alttan mıydı? Aynen. Nitro alttandı. Bu seri birinci seri arkadaşlar. Serinin gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğen beğenmeyi unutmayın. Çünkü bin like'tan sonra e, ikinci seriye başlayacağım. Yani video like gelmedikten sonra bir şey yapmaya gerek kalmıyor. Boşuna video çekmeyelim. O yüzden biraz kasma var ama olsun yine de. Video
Suspect is in a red Volkswagen.
iki bölümden sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Veya bir, bir tane mi yapayım, iki tane yapayım. Ona yorumlarda siz artık karar verirsiniz. İlk bölümde iki tane yapalım. Diğer bölümlerde ikişer üçer tane yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar G T A San Andreas videoları gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Ee, şu anda konuşamıyorum. Oyun, oyuna konsantre olmam lazım. Oo. Bak dikkati oradan aldık. Çarptık. Bir saniye, iki saniye gitti. Oo. Woohoo!
Şimdi bak bak bak. Evet ya abi, bu kadar ya. Aynen ya. Evet arkadaşlar, ee, video üç dört dakikayı geçmiş, üç dakika olmuş arkadaşlar. Ee, diğer bölümlerimizde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız.